Baktı ve ilk 45 dakikanın ilk düdüğünü çaldı. Arif, Muhammed, İlyas, İlyas, solunda Mirsat, top hala İlyas'ta, İlyas. Aykan Köseoğlu bir serbest atışa hükmediyor. Büyük bir ihtimalle Prekazi kullanacak. Galatasaraylı futbolcular uzaklığın 9 metre 15 santimetrede olmadığını işaret ediyorlar. Prekazi geliyor, onun vuruşunda top ağlara gidiyor. Dakika 19, Galatasaray Prekazi'nin attığı golle Eskişehirspor karşısında 1-0 önde. Ve işte Galatasaraylı futbolcuların sevinci. Fatih, Fuat, tekrar Fatih. Sol tarafta Nedim, orta Ahmet, Nasır, vuruş Simovic. Sol tarafa doğru İlyas, offside yok. İlyas, şimdi Prekazi girdi, Mirsat da girdi ceza alanına. İlyas, orta, boşta kalan top ve top ağlarda. Golü atan futbolcu Muhammed ve durum 2-0 oluyor. Görüntüde Galatasaraylı futbolcuların sevinci tribünlere taşıyor ve gol tekrar ekranlarınızda.
Galatasaray'ın ikinci golünden sonra Eskişehirspor Orhan'ın yerine oyuna Erdal'ı aldı. Serbest atış kullanılıyor. Ahmet boşta kalan top ve top ağlarda. Nedim ve top ağlarda karşılaşmanın 57. dakikası Eskişehirspor durumu 2-1 yapıyor. Sol tarafta Prekazi, Savaş ceza alanı içine vuruş. Erhan. Prekazi'den çok güzel bir pas. Uğur ceza alanı içinde. Kaleciyle karşı karşıya vuruş, top dışarıda.
Vurdurma be, vurdurma be. Bas İlyas be.
Simovic. Bütün tribünler ayakta. Artık son saniyelerin, onlar için bitmek tükenmek bilmeyen son saniyelerin geçmesini bekliyorlar. Gerçekten heyecanlı anlar.
Hadi oğlum, hadi aslanım benim. Hadi oğlum.
Fatih. Ve hakem Aykan Köseoğlu maçın son düdüğünü çalıyor. 1986-1987 sezonunda şampiyon Galatasaray. Tribünler coşku içinde. Jupp Derwall ve Mustafa Denizli coşku içinde. Futbolcular coşku içinde ve 50 bin Galatasaraylı ayakta takımlarını alkışlıyor.